Arkadaşlar bu da hani o çok sevdiğim iki yavrulu Merida'mın yavrusunu kıyamadığım yavrularını ayırdım. Çok seviyorum bu rengini, kendisini. İkisini aynı bir 12'lik pota diktim. Şöyle. Şu güneşten güneş yanığı oldu malum. Bizim burası biraz güneş fazlaca. Bir yavru bu tarafta, bir yavru iki dal, bir yavru tek dal vermişti. İlk çiçeğimizi de açtık 2 gün önce. Şimdi şu da ana orkidemizde hani dallarını kestim. Bir zaman sonra yeniden hemen keser kesmez yeniden dallar verdi. Şöyle iki dalı bakın. Şöyle Merida yan dallar vermeyi seviyor. Bakın bu ana dal. Şöyle. Bu da yine iki tane <laughs> dal birden tekrardan verdi. Yavruları hemen kesmeyin. Bayağı bir miktar büyümesini bekleyin. Bakın neredeyse yavrularım ana orkideye yetişmek, yani yetiştir gibi bir şey. O derece söyleyeyim. Hani hemen 3 kök olunca kesiyorsunuz ya da daha kökleri yeterli değilken kesiyorsunuz ya. Ben bunlara hem bakımlarını yaptım. HB101'li işte NPK'lı sularla biraz daha seyreltip şeylere veriyordum. Yavrunun köklerine veriyordum. Yani hani şöyle kökleri vardı diyebilirim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Daldaki orkide köklerine, K2'nin köklerine HB101, işte NPK'yı biraz daha seyreltip verdiğiniz zaman daha güzel gelişecektir. Ve diktiğiniz zaman aynı ana orkide kadar gördüğünüz gibi olacaktır. Arkadaşlar bu da Meridam. Hani o meşhur Meridam. Çok sevdiğim, rengine bayıldığım, bakın. Çok tatlı, fuşya mor arası bir renk. İki yavruluydu hani görmüştünüz hep. Ben bu iki yavrunun ikisini de bir 12'lik pota diktim. Şu biraz fazlaca güneşten yandı ama kesmek de istemedim açıkçası. Çünkü yanık, güneş yanığı hani herhangi bir hastalık değil. Zaten şu yaprakta da biraz hasar yaptı. Ay gitti.
Niye?
Şey geldi. Pil az kaldı işareti geldi.